Ayça'nın arabalarından herkese merhaba. Bu hafta ototest köşemizde Cupra Leon modeliyle birlikteyiz. Cupra Leon, kardeşi Seat Leon'la aynı platformu paylaşıyor ama sürüş özellikleri, dinamikleriyle tamamen ondan ayrılıyor. Onu da sürüş kısmında detaylıca inceleyeceğiz. E, tasarımına şöyle önden baktığımızda aslında her ne kadar far yapısı ve dış görünümü yine e, Seat Leon'a benzese de bir kere şu önde gördüğümüz bakır rengi logosu ve kendine has ızgarasıyla diğer Seat Leon modelinden ayrılıyor. Zaten Cupra Leon'da bolca hem dış kısımda hem de içeride bu bakır detayları göreceğiz. İşte o biraz daha sportif, agresif ve daha premium olduğunu da bize hissettiren detaylar. Aracımızın kaput üzerindeki çizgileri de o haşin, İspanyol, ben güçlüyüm diyen diğer detayları. Ama bence en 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 cezbedici kısmı yanda. Hadi gelin bir de jantlara bakalım. Evet, on dokuz inç bakır alaşımlı bu jantlar gerçekten harika değil mi? Her araçta tabii ki farklı jant seçenekleri oluyor ama Cupra Leon'un gerçekten kendine has, çok güzel, göze çok hoş görünen bir jant tasarımı var. Kesinlikle aracın sportif ruhunu sonuna kadar hissettiriyor. Bir de lastiklerin inceliğine bakar mısınız? Yani e, gerçekten bu aracı her türlü yolda kullanmak biraz zor olsa gerek. Asıl performansını ve keyfini tabii ki pürüzsüz asfalt yollarda hissedebilirsiniz. Aracımızın anahtarını da şu şekilde göstereyim. Aslında Volkswagen Grup'tan çok da aşina olduğumuz bir anahtar. Ee, ama arkasında gördüğünüz logo şu şekilde, işte bakır detaylı Cupra'nın o kendine has logosuyla diğerlerinden ayrışıyor. Evet, Cupra Leon'un arka kısmına geldik. Size de, yani Seat Leon'u bilenlere de pek yabancı gelmemiştir diye düşünüyorum. Ee, şu arka far tasarımı tamamen aslında aynı. Burada tek ayrıştıran e, bagajı açmak için bulunan yerde logonun böyle karbon fiber görünümlü bir zeminin üzerine yerleştirilmiş olması, altında da yine Cupra yazıyor olması. Hemen aşağıya baktığımızda da sahte egzoz çıkışlarını görüyoruz. Bakır detaylı, aslında sportif bir araca çok yakışıyor. Gerçek olsaydı diye gönlümüzden geçiyor ama en nihayetinde Cupra Leon e, hibrit bir araç. E, performanslı bir araç ama hibrit, aynı zamanda çevreci de, belki böyle olması o anlamda daha da iyi. Ama tabii ki ses mühendisliğiyle bize yine o sportif ruhu yaşatıyor e, Cupra Leon. Evet, şimdi şöyle bagajına bakalım. Şimdi bagajımız normalde e, bu tarz araçlarda yanlış hatırlamıyorsam üç yüz altmış litre civarında olmalı. Ama bizde dediğim gibi hibrit olduğu için bataryalar da yer kaplıyor. Dolayısıyla iki yüz yetmiş litre gibi bir hacme e, maalesef düşüyor bagajın genişliği. Altta dediğim gibi e, elektrikli olmasından kaynaklı detaylar var. Burada da e, şarj etmek için, madem şarjdan bahsettik, şöyle bagajımızı kapatıp hemen aracın yan tarafına geçelim. Size şarj etme e, ünitesini de göstereyim. Evet, şimdi plug-in hibrit e, Cupra Leon'un şarj etme yerine geldim. Şu şekilde dokunarak kapak açılıyor ve bagajda bulunan bu kabloları bu şekilde yerleştiriyoruz. Normalde şarj edeceğimiz yere de diğer ucunu takıp aracımızı şarj edebiliyoruz. Şarjla ilgili detayları da sürüşte sizinle paylaşacağım. Evet, Cupra Leon'un arka kısmına geçtik. Tavandan döşemelere, koltuklara kadar her şey siyah detaylı, koyu renkli ama bence oldukça hoş gözüküyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Çünkü bu sportif bir otomobil. Her ne kadar da kasvetli bir görünüm olsa da içerinin böyle siyah olması ben yakıştırıyorum. Bir de bu araçlarda olay zaten ön kısımda olup aracı kullanmak değil mi? Ya da sürücünün yanında olmak. Arka kısım biraz daha lükse kaçıyor. O yüzden çok da takılmamak lazım. Bir de zaten sunroofumuz da var. O da yaz günlerinde, e, güzel günlerde içeriye aydınlık katacak bir detay. E, koltuklarımız çok rahat, deri ve yine böyle bakırımsı turuncu detaylı sportif koltuklar ama rahat da yani. Şöyle sizi güzel e, sarıyor, rahat ettiriyor. Diz mesafesine gelince öndeki koltuk benim sürücü ayarlarıma göre konumlanmış durumda. Oldukça rahat bir diz mesafesi var e, Cupra Leon'da ve baş mesafesi de yine ben bir yetmiş üç boyundayım, hiç fena değil. Özetle arkada oturanlar da hıza dayanıklıysa bence Cupra'nın e, arka koltuğunda keyifli vakit geçirebilir. Onun dışında tabii ki Seat Leon'a çok benzer özellikleri var. İşte burada üç bölgeli klima var. Üçüncü bölgesi de burada derecesini ayarlayıp işte sıcaklık, soğukluk ayarlarını yapabiliyorsunuz. Üstünde menfezleri, altında da iki tane Type-C girişi bulunuyor. Ee, gördüğünüz gibi şaft tünelimiz oldukça yüksek. Her ne kadar üç kişi arkaya oturabilir olsa da iki kişinin daha konforlu seyahat edebileceğini söyleyebilirim. Isofix bağlantılarını da düşünmüşler. Yani Cupra Leon'u bir e, ailede kullanabilir diyoruz. Ama konfor modunda kullanmak lazım. Ee, yine şöyle kol dayamamızı da göstereyim. Yine iki kişilik seyahatlerde yolculukları daha keyifli hale getirebilirsiniz. Eğer arkaya da erişim isterseniz şu şekilde arkadan da eşyalarınızı, paketlerinizi rahatlıkla alabiliyorsunuz. Ee, özetle söyleyeceklerim bunlar. Şimdi dilerseniz artık ön kısma geçelim. Ön kısımda Seat Leon'dan farklı olarak e, ayrışan detaylara hızlıca göz atalım. Ondan sonra da en güzel kısım olan sürüşe geçelim. Evet, şimdi Cupra Leon'un ön kısmındayız. Ön kısımda şüphesiz ilk dikkat çeken detay direksiyonu Cupra Leon logolu. Yine dikiş detayları ve yan kısımda kullanılan detaylarda, o bakır çizgilerde aracımızın Cupra olduğunu vurguluyor. Zaten havalandırma menfezlerinin etrafında da yine bu bakır detayları görüyorsunuz. Kapı içlerinde e, yine tutma yerlerinde dikişlerde kullanılmış ve yine e, döşemelerde, kumaş döşemelerde Cupra logolu bulunmakta. Ve tabii ki bu sportif, böyle bütün başlığı ayrı değil gördüğünüz gibi özel koltuklarda da yine e, o bakır detayları görmek mümkün. Araç bu tasarım diliyle Seat'tan tamamen ayrılıyor. Evet, şimdi aracımızı da şöyle çalıştıralım. Plug-in hibrit, yani şarj edilebilir hibrit bir araç kullandığımız için tamamen sessiz olarak aracımız çalışıyor. Plug-in hibritlerin en büyük farkı diğer hibrit motorlara göre bize belli bir menzilde tamamen elektrikli sürüş imkanı sağlamaları. Sürüşte yine daha detaylı menzil bilgisini de sizlere aktaracağım. Direksiyon kadar bir diğer büyük fark da hemen şöyle, yani multimedya ekranı yine bir önce test ettiğim Seat Leon'daki gibi olsa da araç özelliklerine girdiğimde pil yöneticisi diye bir bölüm var. Pil yöneticisi bölümünde e-mod ve hibrit mod diye tamamen elektrikli kullanabileceğiniz ya da karışık olarak kullanabileceğiniz bir model var. Burada kendi tercihinize göre aracın elektrikli özelliklerini yönetebilirsiniz. Bir de Drive modu göstermek istiyorum. Comfort, Sport, Cupra ve Individual olarak burada sıralanmış vaziyette. Sürüşte de Cupra versiyonunu deneyimleyeceğiz.
En büyük fark işte aslında bu detaylar. Bir de tabii ki sürüş göstergesini incelediğimizde, ekrana getirdiğimiz özelliklerde, kadran detaylarında bizim elektrikli motorun şarjının ne kadar kaldığını ve yine arabayla hareket ederken şarj etme özelliklerini, ne kadar benzinli motordan faydalandığını gösteren grafikler de var. Bu grafik seçeneklerini de kendi sürüş tercihlerimize göre kişiselleştirebiliyor ve seçebiliyoruz. İstediğimiz bilgileri ekrana getirebiliyoruz. Özetle aslında Cupra Leon'la ilgili söyleyeceklerim bunlar. Daha detaylı Leon incelemesi isteyenler bir önceki videolarımızı da dreamtrip nokta com nokta tr Ayça'nın Arabaları web sitesinden inceleyebilirler. Şimdi hadi gelin bir an önce bu güzel performanslı sportif aracın sürüş deneyimini birlikte yaşayalım. Evet, Cupra Leon'la sürüş kısmına geçtik. Tabii ki Cupra Leon'un en keyifli e, kısmı sürüş kısmı. Gerçekten kullanıcısına son derece keyif veren, e, performanslı, sportif bir sürüş deneyimi her şekilde otomobil sürücüsüne hissettiriyor. E, aracımız elektrikli motorla benzinli motorun bir arada çalışmasından e, oluşan tam iki yüz kırk beş beygir güce sahip ve dört yüz Newton metre maksimum torka ulaşıyor. Yine maksimum iki yüz yirmi beş kilometre saat hıza ulaşırken sıfır yüz kilometre hızlanmasını da tam altı nokta yedi saniyede gerçekleştiriyor. Dediğim gibi sportif sürüşü sevenler, daha önce benim gibi Seat Leon'u da deneyimlediyseniz Cupra bunun tamamen daha high level'ı, yüksek seviyesi diyebilirim. Yol tutuşu harika, viraj alışları muazzam. Yani böyle e, hız yaparken size hissettirmeyen, hem kendinizi yere iyi e, oturduğu için, tutunduğu için sizi güvende hissettiren hem de çok e, muazzam bir keyif veren bir araçtan söz ediyorum. En güzel tarafı da e, ayarlanabilir süspansiyonunun olması. Spor bir araç olunca tabii sizin kullandığınız modlara göre de direksiyon ve gaz tepkileri değişiyor. Süspansiyon ayarı da hem e, modlarda otomatik değişiyor hem de siz e, kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz. E, daha sert bir süspansiyona sahip olduğunu düşünebilirsiniz. Özellikle modunu değiştirdiğinizde, Cupra moduna, Sport moduna aldığınızda. Ama yine de bu demek değil ki tamamen sizi sarsan, yoran bir e, yapısı var. Dediğim gibi ayarlanabilir olduğu için şehir içinde size o konforu da sağlıyor. Görüş açıları olarak değerlendirdiğimde aynalar, oturuş pozisyonu e, açısından çok kontrol edilebilir. Oldukça her şey yerli yerinde. E, kullanımı Kompakt ve rahat bir otomobil. Zaten e, Seat Leon'la da aynı platforma sahip olduğu için hemen hemen aynı duyguyu hissediyorsunuz aracın içine bindiğinizde. Ama sürüş kısmında gerçekten Leon'u da beğenmiştim. Cupra ile bunun e, üst seviyesini yaşadım diyebilirim. İzolasyona gelince ben başarılı buldum. Ee, özellikle böyle yüz yirmi yüz otuz gibi hızlara kadar çok iyi idare ediyor. Ondan sonra da zaten çok hızlı ivmeleniyor, çok güzel yol alıyor araç. Hani rüzgar sizi, sizi çok rahatsız etmiyor. Yani böyle nasıl diyeyim, bazen bazı araçlarda sizi güvensiz hissettirir. Çok böyle yoğun bir içeriye ses alır. Hayır, bu spor araçta bunu hissetmiyorsunuz. Zaten o hani e, ses mühendisliği denilen o özel spor sesleri de içeriye geliyor. O anlamda da bence e, sürüş keyfinizi, o içten yanmalı motorun güçlü o beygir sesini duymak da güzel. Ama tabii düşündüğümüzde aslında yüz elli beygir gücünde benzinli tarafı. Ama bunu destekleyen elektrikli motorla toplamda iki yüz kırk beşe çıkıyor. Performanslı bir araca dönüşüyor. Onun o sesini de yapay da olsa sistem size veriyor. Bu arada sürüş modlarımız Comfort, Sport ve Cupra modu olmak üzere üç tane, bir de dördüncü Individual, yani kişiselleştirilebilir sürüş modu mevcut. Ben şehir içinde genelde Comfort'u kullanıyorum ama böyle otobana çıktığımda Cupra modu inanılmaz. Şu an deneyimlediğimiz gibi acayip keyifli. Yani basın gidin. Keşke <laughs> hız sınırı olmasa. Böyle araçlara bindiğimde tabii insan üzülüyor. Keşke böyle trafiksiz alanlarda doyasıya kullanabilsek. Kısıtlamalar olmadan. Gerçekten sürüş keyfi anlamında muazzam. E, Seat Leon'da da değinmiştim. Şeritte kalma, e, kör nokta uyarı sistemi, cruise kontrol gibi birçok özellik yine e, Cupra Leon'da da mevcut. Evet, şimdi böyle uzun bir viraja doğru giriyoruz. Böylelikle Cupra Leon'u daha iyi test edebiliriz viraj alışını. Gördüğünüz gibi koltuklar da o kadar muazzam ki bu spor deri koltuklar çok iyi sizi sarmalıyor ve sürücüyü sarsmadan viraj almasını sağlıyor. O anlamda koltuklar da çok başarılı. Aynı zamanda da elektrikli koltuklar ayarlanabiliyor ama sürücü koltuğu elektrikli. Birazcık elektrikli motordan da bahsetmek istiyorum. Tam üç saatte şarj oluyor. Bu plug-in hibrit e, versiyon Cupra Leon'un e, elektrikli motoru. Yani dışarıdan prize takıp şarj etmeniz gerekiyor. Ve e, yaklaşık üç saatte şarj oluyor. E, aynı zamanda da size altmış kilometrelik maksimum bir menzil sağlıyor. Birazcık da elektrikli motordan bahsetmek istiyorum. Elektrikli motorumuz Dışarıdan e, bataryaların şarj edilmesi gerekiyor. Yani prize takmanız lazım. E, ya evinizde şarj edeceksiniz ya da şarj istasyonlarına gidip e, aracınızı e, bataryalarını doldurmanız gerekiyor. E, bunu da dediğim gibi ortalama üç saatte yapıyor ama evde tabii ki daha uzun vakitte e, şarj olur. Bu söylediğim istasyonlarda gerçekleşen şarj süresi. Ve bize bataryalar dolduktan sonra tam altmış e, kilometrelik bir menzil sunuyor. Tabii en uzun haliyle. Şimdi benim test aracımda bakıyorum bataryalarımın artık iyice boşalmış, yüzde yedi oranında dolu. Ama e, ayağınızı gazdan çektiğinizde o recharge e, etme e, özelliği de var. Tekrar böyle batarya yüzde beşten yüzde yediye çıkıyor. Kendi kendine şarj ediyor. Bu özellikleri de güzel. Böylelikle daha uzun kullanabiliyorsunuz. Elektrikli motorun performansından faydalanabiliyorsunuz. E, tabii plug-in hibritlerde e, bataryanız tamamen boşaldığında da çok büyük sorun olmuyor yüzde yüz elektrikli araçlar gibi. Çünkü benzinli motorla tekrar yolunuza devam edebiliyorsunuz. Sadece performans kaybınız oluyor. Cupra Leon'la ilgili söyleyeceklerim bunlar. Eğer siz de sportif sürüşten keyif alıyorsanız, gerçekten böyle performanslı bir araca binmek istiyorsanız, ee, Seat Leon'un denediyseniz özellikle bir de Cupra Leon'u test edin derim. Gerçekten muazzam bir sürüş keyfi var. Tabii ki teknolojisi, kalitesi onlar da güzel ama bu aracı diğerlerinden ayıran en temel özellik kesinlikle sportif sürüş deneyimi diyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.